Benim bekarken gezdiğim bir kuzenim vardı.
Biz aslında Merve'yle kavga yapıyoruz. Yani başka kimse yok. Üçüncü şahıslar için değil.
Ama şöyle bir şey var hani Seda abla şöyle bir
Sadece ikimiz. Ben orada Merve'ye diyorum ki
Dur bir anlatsın Merve.
mesele var. Benim kuzenim vardı hani bekarken gezip tozduğum. Onu annem de biliyor, babam da biliyor. Halamın oğlu. Hani kuzenim, ondan bana ne zarar gelebilir?
Tamam.
Onu da Osman'a anlattım.
Hayır, bizim ülkemizde kuzeniyle evlenen de var da e, ailenin onayladığı, senin akraban, evet.
Ama biz hani yani Osman'a ben bunları anlattım. Ben hatta önceki hayatımı full Osman'a anlattım. Ben ne yapardım? Hani evlendikten sonra birisinden öğrenip de dedim hani yüzüme vurmasın dedim. Öğrensin benden her şeyi dedim. Anlattım ben nişanlıyken Osman'a. Sonra benim Face'te, yani sosyal medyada bizim şey vardı, resmimiz vardı.
Kuzeninle.
Kuzenimle ama hani tabii bekarken kalma bir resim.
Kuzenini tanımıyor mu Osman?
Tanımıyor, bir kere gördü hani.
Nikahınıza, düğününüze gelmedi mi?
Yok, yurt dışında
yurt dışında
Yurt dışında yaşıyor,
olduğu için. Hı hı.
şey yaşıyor.
anladım.
Osman o fotoğrafı gördü. Evlendikten sonra da biliyordu hali. Dedi ki bunun dedi resmi niye duruyor filan dedi. Daha önce de dedi bana. Bilmiyorum ki dedim, hani iletişime geçebilecek dedim. Hiçbir şeyim yok dedim.
E sil.
Hani geçsem dedim silerim, hani söylerim dedim, silsin fotoğrafımı dedim.
Ha o tutuyor.
O tutuyor.
Ha sen değil, tamam.
Ben zaten kullanmıyorum bir şey. Sonra Osman yine şey oldu. Aradan zaman geçti. Ben bu programa başvurduktan sonra yine ben şiddet, yani şiddete maruz kaldım. Osman dedi ki yok,
Programa niye başvurdun diye mi?
Yok.
programa başvuru yaptıktan sonra işte bu nedenden dolayı o gün bana herhalde şiddet uygulamak istedi yine.
Başka bir nedenden.
Canı istedi.
Ne demek o be ayol? Canı istedi bana.
Öyle çünkü.
Hayır.
Ben canım istediği zaman seni dövmüyorum ki Merve.
Osman o çok nedensiz bir konuydu.
Kurban olayım.
Önce de, önceki bildiği resmi o gün bahane etti.
Anlat.
Benim kuzenime küfürler etmeye başladı. Ben de dedim ki küfür etme Osman dedim.
Çünkü bana hani
Sırf o değil dedim. Hani kimseye küfür ettirmiyorum ben dedim. Ağzından güzel şeyler çıksın diye. Baktım bu küfür ediyor, küfür ediyor. Küfür etme dedim. Sen dedi ona dedi niye attırmıyorsun filan dedi. Beni yani orada yine yaptı yapacağını.
şimdi Merve hani ben bir şeye
O orada bir aylardır duruyor evlenmeden önceden beri.
Biliyor bunu da.
evet.
Bu altı ay sonra niye şiddet meselesi oluyor?
Şimdi şöyle ben benim kafamda şöyle bir şey oldu. Hani bu çocuk zamanında Merve ile evlenmek istemiş. Kabul ediyor musun onu?
Ha. Bak onu öyle anlatmadın.
Onu kabul ediyor. Ha.
Normal arkadaşım, normal akrabam, ailem de biliyor dedin.
İşte bak Merve ile ne anlaşamıyorum?
Ama öyle bir şey yoktu benim kafamda.
Senin olmayabilir ama sonuçta sana evlilik talebiyle yaklaşan bir erkek
Hı hı.
Heh.
o.
Ben orada onu e,
Ben evlenmek istemiyorsam keserim görüşmeyi.
Kestim zaten görüşmeyi sonra.
kıskandığım için yorum yaptım. Hani hakaret ettim. Dedim ki evliliğinizi bozmak için mi dur duruyor hala bu fotoğrafı?
Ama bak onun yaptığından da karını niye sorumlu tutuyorsun?
Çünkü senin... Neden?
Hani numarası falan
Karının sosyal medyasında olsa.
Ama neden?
olsa arayacağım zaten, soracağım hesap.
Neden? Ben dedim ona telefon numarası varsa ben hesap sorayım.
Güzel.
Ben hesap sorayım.
Numarası yok ama.
Mantıklı yapabilirsin.
Ondan sonra işte e, tepkimden dolayı ağzından birkaç kelime çıktı. Çıkmadı değil.
Aynı sosyal medyadan yazsana, eşimin resmini kaldırmanı istiyorum. Yazsa o sosyal medya, o mecradan yazabilirsin.
Şimdi şöyle, akrabalığı bozulmasın. Hani kendi kendine bilsin.
Artık akrabalık kalmamış bence, evlenme teklif etmiş, reddedilmiş ve o yeni yuva kurmuş. Eşi rahatsız.
Arada, arada hani o değil. Arada halaları var. Hani halasını ezip de geçmek istemediğim için.
Yok.
Kibar bir dille eşimin Fotoğrafının senin sosyal medyanda baş başa gözükmesini istemiyorum dersen hiçbir mantıklı insanın buna karşı çıkacağını zannetmiyorum.
Ben kim?
Küfürsüz, tehditsiz, yumuşak yaklaşırsın.
Ama işte o anda o, o anda böyle bu kadar çok olumlu düşünemiyorum.
Niye hırpalıyorsun kızı yani?
Ondan sonra heh, neden hırpalıyorum?
O koyar çıkarmaz anlarım.
Hı hı.
Neden hırpalıyorum?
Laf ettirmedim diye.
He.
Ha, bak bundan dolayı işte. Hani ben de sanıyorum ki niye savunuyorsun ya?
Küfür ediyor çünkü, küfür etme dedim.
Niye savunuyorsun?
Savunma değil Osman.
Savunma bana kardeşim.
Küfür ediyordun orada, küfür etme, doğru konuş dedim sana. İyi hatırladın mı şimdi?
Niye doğru konuş dedin? Bu genel senin tavrın mıdır?
Genel tavrım kendisi de bilir.
Herkesi mi korursun, bir tek onu mu koruyorsun? Bunu Osman'a sorayım.
Yok, genel tavrım kendisi de
Gen,
Herkesi mi korursun?
biliyor.
genel tavrı bu.
E biliyorsun o zaman.
Genel tavrı bu. Biliyorum ama e, yani ne bileyim orada öyle söyleyince dedim ya sen bunu mu savunuyorsun dedim.
Ya babam diyordu ki hani kötü söz sahibinin diyordu, bizimkiler de bana öyle öğretti.
Öyle yetişti.
Aynen.
E ne güzel temiz ağız, küfürsüz. Yani Merve'nin yaptığı normal bir şey Osman. Bir de gerçekten Seda'nın dediği gibi güzelce söyleyeceksin.
Merve'ninki normal.
Biz de yaşadık bunları abi.
Tabii. Flört edenler de yaşıyor.
Benim ben de kay- Tabii ben kayınvalideme söyledim. Ya ben beni çok rahatsız ediyor. Açıyorlar albüm gösterecek. Hop oradan başka bir şey. Yani bunları zorunda değilsiniz diye söylenebilir bu. Herkes söyleyebilir.
Da işte orada da ben e, gene kendime hakim olamadım. Hani bir tane
Başka kavgalarınız da oldu. Hepsini bu masaya yatıralım. Bir çırpıda artık eteğimizdeki taşları dökelim.